Evet, şimdi 2 dakika burayı dinleyin. Bizim Dinçer ailesiyle gönül bağımız büyüktür. Bunu herkes bilir. Vaktiyle kızımızı biricik yeğenleri Mahmut'la evlendirerek bağlarımızı güçlendirdik. Şimdi sıra bizde İbrahim Bey. Sen benim kızımı aldın. Ben de senin kızını alacağım ki senin de canın yansın. <laughs> Şaka bir yana. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızın Hatice'yi oğlum Emirhan'a istiyorum. Böylece ailelerimizin bağı pekişsin, iki dünyada da kopmasın.
Yeğenime kızını aldım. Oğluna kızımı verdim ki ona iyi babalık yapasın Ethem kardeşim. Aile şerefimizi yerlere sermeyesin. Dinçer adını, Vardarlı adına sahip çıktığın kadar koruyasın. Hepimiz hayırlı olsun. Hadi.
Kalk bakalım koçum. Hadi kızım gel.
Gel gel. Geliyorum.
Koçum. Tamam. Evet. Mutlu ol.